En büyük doğal taş taban mozaiği bizde. Müze otelin altındaki bizim için bir park tasarladı. O parklar burada işte biz o ili geziyormuş gibi ama kendi şeyimizden uzaklaşmadan, bitki örtümüzden uzaklaşmadan onların bitki örtülerini ve burada yine başta da bahsetmiş olduğum ıslak topraklar olan standlar altının altında gördüğünüz biyolojik gölet var. Hem kendi temizleme özelliğine sahip. Ortasında tıbbi aromatik bitkilerin yer aldığı bir insan vücudu var. Bunu yine seraya katılanlar biliyordur. Yapılar var. Hepsi kendi dönemini anlatacak yapılara dönüşmüşler. Arkeopark alanı. Uğur Mumcu'da baktı çıktı çalışması yapılırken bir kalıntı çıktı biliyorsunuz, bir kilise. Onun kalıntıları buraya tamamen bize ait olacak. Yani Hatay'ın kültürünü tanıtacağımız bir mutfak olacak. Onun dışında küçük kafe çalışmaları yapıyorlar şimdi. Orası da o şekilde. Onun arkasındaki alan, bu ağaçlı yolların olduğu alanda yine fuar alanları, orada fuar alanları olacak. Yine açık böyle standlar halinde. Her yeri Aynen. Ama dediğim gibi İskenderun alanında tamam.
Merhabalar, Seyim Eşki ben. Alanı görme şansına sahip olduk ve Expo'ya dair hem kültürel hem tarihi hem de şehrin kalkınmasına dair bir sürü konu hakkında bilgi sahibi olduk. Bu anlamda bu alanı gezdiğimiz için mutluyum ve herkesin de bu alanı katılım sağlamasını bekliyoruz.
Merhabalar, ben Ahmet Öztürk. Antakya'nın fiziki ve beşeri özelliklerinin burada tanıtılacak olmasından çok memnunuz ve buna aracılık eden Büyükşehir Belediyesi'ne de teşekkür ederiz.
Merhabalar, ben Berna Dede. Herkesin bildiği gibi Hatay ili medeniyetler şehri olarak bilinmekte ve tarihine baktığınızda pek çok medeniyetin yer aldığını ve buraya kültürel ve coğrafi olarak büyük katkılar sağladığını görüyorsunuz. Burayı daha çok tanıtmak, Hatay ilini daha geliştirmek ve dünyaya tanıtmak amaçlı buradayız. Burada gördüğünüz gibi pek çok alanda hem kültürel hem coğrafi hem tıbbi aromatik bitkiler olmak üzere diğer tanıtım alanlarında da büyük bir katkı sağlamak amacıyla bu alan genişletilmiş. Aynı zamanda şehre ekonomik ve kültürel anlamda daha fazla katkı sağlayacağını düşünüyoruz. Böylece Hatay ilinin ileride daha iyi kalkınacağına ve daha çok insanlar tarafından bilineceğine, böylece ülke ekonomisine de ziyaretçiler olarak, yani yurt dışından yabancı uyruklu ziyaretçiler olarak daha fazla tanıtım olacağına inanmaktayız. Ayrıca Hatay Büyükşehir Belediye Başkanı olan Doçent Doktor Lütfü Savaş'a da teşekkürlerimizi iletmekteyiz. Böyle bir projede hepimizin yer almasını sağladıkları için.